Sorular geliyordu. Şöyle bunlara neye dikkat edeceğiz? Şehir içinde 30, şehirler arasında 150 metre kala sinyal vermem gerekirdi. Buna dikkat ediyordum arkadaşlar. Ondan sonra haydi. Döner kavşaktan dönerken, ada etrafında dönerken neye dikkat ediyorum? 1. Adaya yakın dönüyorum. Böyle geniş almıyorum. 2. Ada etrafında dönerken ben dönüyorsam bana yol vermeleri gerekir. Önümde başka bir araç dönüyorsa ona yol vermem gerekir. Neden? Ada etrafında dönen, yani döner kavşakta dönen araçlar her zaman ilk geçiş hakkına sahiptir. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar mantık neydi? Trafik akışı bakımından yoğun olan yerden geçen arabalar her zaman ilk geçiş hakkına sahiptir. Yani burada raylı bir sistem var. Sınavda da ben kırmızı arabayı kullanıyorum. Tahliye yol, yani caddeye bağlanacağım. Ne yapıyorum? Caddeden geçecek arabalar geçtikten sonra yoluma devam ediyorum. Sınavda böyle sorular geliyor. Resim veriyor. Hangisi ilk önce geçer? Burada hatırlarsanız ilk önce raylı sistem 3 geçiyor. Sonra 2, sonra 1. Bölünmüş yoldan geçen arabalar her zaman ilk geçiş hakkına sahiplerdi arkadaşlar. Geçiyorum. Tahliye yol, benzin istasyonu, mahalle yolu aynı şey. Buraya ana caddeye çıkıyorsam sinyalimi veriyorum. Ana caddeden geçen arabalar varsa yol veriyorum. Sonradan yola giriyorum arkadaşlar. Yol müsait olduğunda kafama buyruk buradan çıktım ve araç duramadı, kırmızı araba bana vurursa %100 suçlu olurum. Neden? Trafik kuralları gereği tahliye yoldan ana yola çıktığımda yol vermediğim için. Ada etrafında dönen araba her zaman ilk geçiş hakkına sahiptir. Yani 2, ondan sonra 1 geçer. Burada ilk geçiş hakkı neydi? 4 yol ağzı diyorduk hani buraya hatırlarsanız. Kontrolsüz kavşak. Kontrolsüz kavşak olabilmesi için herhangi bir ışık falan olmaması gerekirdi. 1. İkincisi bütün yollar birbirine kesişmesi gerekir. Yani hepsi cadde olacak. Yani bu mahalle, bu mahalle, burası cadde olmayacak. 4 yol ağzı. Hepsi aynı yerde kesişti. Üçüncüsü de bütün arabalar aynı zamanda geldi. Hangisi ilk önce geçerdi? Geldim. Hemen sağıma bakıyorum. Sağda araç var mı? Var. Ona yol veriyorum. Onun da sağında bir araba varsa ilk önce en sağdaki geçiyor. Sonra sağımdaki geçiyor. En solda bensem en son geçiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Beyaz arabayı kullanan gibi. Şu an beyaz arabayı kullanıyorum. Sağıma baktım. Onun da sağında var. Gördüğünüz gibi bunlar geçti. En son ben geçtim. Dur yol ver. Ana yola bağlandığımızı söylüyor arkadaşlar. Kontrolsüz kavşağı söyledim. Geçiyorum bunu. Şimdi burada ilk geçiş hakkı hangisindeydi hatırlarsanız? Bölünmüş yoldan gittiği için 2 geçer.